Sorgulanmayan bir hayat yaşamaya değmez diyor Sokrates. Güçlü sorular sorabildiğimizde kendimizle ilgili pek çok şey keşfedebiliriz. Peki nedir güçlü sorular? Güçlü sorular cevabı bir işe yarayan, sizde bir farkındalık yaratan, Hee, dedirten, sizi düşünmeye teşvik eden ve hedefleriniz için harekete geçirebilen sorulardır. İşte bu güçlü soruların bazılarını bu videoda sizinle paylaşacağım. Bu videodaki soruları geniş bir vakitte üzerinde düşünerek yanıtlamanızı öneririm. Böylelikle hem kendinizle ilgili yeni şeyler keşfedebilir hem de geleceğe dair yol haritanızı biraz daha belirgin hale getirebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Önce eğlenceli sorularla biraz kendimizi tanımaya çalışalım. Diyelim ki hayatını anlatan bir film çekiliyor. Seni başrolde kimin, hangi ünlünün oynamasını isterdin? Bu seçtiğin kişiyle hangi özelliğin benzeşiyor? Sence neden bu kişiyi seçtin? Bu soruya vermiş olduğun cevap sana seninle ilgili ne anlatıyor olabilir? Peki bu filmin adı ne olurdu? Bu arada bu sorulara verdiğiniz cevapları yorum kısmında da bizimle paylaşırsanız sevinirim hepsi olmasa bile en azından birkaç tanesinin cevabını özellikle eğlenceli olanların cevabını merak ediyorum. Bir diğer sorumuz seni ya da hayatını anlatan özlü bir söz, bir şarkı sözü ya da bir atasözü, bir deyim seçsen bu hangisi olurdu? Peki bu soruya verdiğin cevap sana seninle ve hayata bakışınla ilgili ne anlatıyor olabilir? Süper bir gücün olsaydı hangisi olsun isterdin? Peki Sence neden bu cevabı verdin? Bu verdiğin cevap sana seninle ilgili ne anlatıyor olabilir? Bu verdiğin cevap senin için önemli olan hangi değer ya da karşılanmamış hangi ihtiyacınla ilgili olabilir? Mesela bu soruya genellikle zamanla ilgili cevap verenler mesela zamanı durdurmak isterdim, zamanı ileriye almak ya da zamanı geriye almak isterdim diyenler genellikle anda yaşayamayan kaygılı kişilerdir. Bize kendini tanıt dendiğinde genellikle adımızı, yaşımızı, işte nereli olduğumuzu, mesleğimizi, eğitimimizi falan anlatırız. Yarışmaları düşünün. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim demeden önceki tanıtımları. Peki sana kendini tanıt desem, adını, yaşını, nereli olduğunu, hayattaki rollerini, mesleğini, eğitimini bunları söylemeden kendini tanıt desem. Cevabın ne olurdu? Bu sorunun cevabını düşünürken zorlandın mı? Ya kendimi bunlar olmadan nasıl tanıtacağım? Dedin mi? Peki bu zorlanma sana seninle ilgili ne anlatıyor? Çevrendeki insanlar seni üç kelimeyle tanımlasalar ne derlerdi? Peki sen kendini üç kelimeyle tanımlasan hangilerini seçerdin? Yeterince paran ve vaktin olsaydı ne yapmak seni gerçekten mutlu ederdi? Peki bu şeyi bir ömür yapabilirim diyor musun? Yoksa ya bir süre sonra sıkılırım diyor musun? Peki diyelim ki ya sanırım sıkılırdım dedin. Bir ömür boyu sıkılmadan yapabileceğin bir şey olsaydı bu ne olurdu? Seni en çok öfkelendiren olayları düşün. Bu olayların ortak yönü ne? Bu olaylar daha çok neyle ilgili olaylar? Bu olaylar senin hangi temel değerinle ya da karşılanmamış temel ihtiyacınla ilgili olaylar. Onay görmek, sevgi, başarı, mükemmeliyetçilik. Ya da bambaşka bir şey. Bu hayatta senin için en önemli konular nelerdir? Bunlardan beş tanesini düşün. Bunlar ne zamandan beri senin için en önemli? Şimdi de bunu düşün. Diyelim ki dedin ki işte 2010'dan beri şu konu benim için çok önemli. Peki, 2010'da ne olmuştu? En güçlü ve en zayıf yönlerin neler? Zafın olan bir konu var mı? Varsa ne? Hedefine doğru ilerlerken seni engelleyen, seni geride bırakan inançların var mı? Varsa bunlar neler? Peki, bu inançlardan hangileri gerçekçi, hangileri bir varsayım? Bu inançların hayatına olumlu katkıları var mı? Varsa neler? Peki bu inançların hayatına zararlı etkileri neler? Faydalarını ve zararlarını düşündüğünde hangisi daha ağır basıyor? Bu inançlarının ya da korkularının gerçekçi olduğuna dair elinde kanıtlar var mı? Varsa neler? Peki bu inançlarının ya da korkularının gerçekçi olmadığına dair kanıtların var mı? Varsa bunlar neler? Korkmasaydın ne yapardın? Bakın bu çok önemli bir soru. Sevgili Bahar Eriş'in de güzel kitabının adı ve gerçekten çok önemli bir soru. Korkmasaydın ne yapardın? Bir şeyler yolunda gitmediğinde ya da bir aksilikle karşılaştığında o iç sesimiz vardır yani. Ya o iç ses sana ne diyor? Peki bu içinizde konuşan ses çocukluğunuzdaki hangi figüre ait? Anneniz, babanız, anneanneniz, babaanneniz, dedeniz, belki abiniz, ablanız ya da sınıf arkadaşınız size kimi anımsatıyor? Şimdiye kadar hoşlandığınız ya da hayatınıza aldığınız kişilerin ortak özellikleri neler? Peki bu ortak noktalar sana seninle ilgili ne anlatıyor olabilir? Sence bir insanın değeri nelere bağlıdır? Neler bir insanı değerli yapar? Peki sen kendine dışarıdan baktığında değerli bir insan mısın? Şimdi biraz daha hedef belirlemeye çalışalım. Olmak istediğin sen nasıl biri? İdeal seni düşün. Şöyle olsaydım gerçekten evet ya mutlu olurdum. İdeal ben bu dediğin. Olmak istediğin sen kim? Nasıl biri? Neler yapar? Diyelim ki bilmiyorum dedin. O zaman şu sorunun cevabını ver. Olmak istemediğin sen nasıl biri? 0 ile 10 arasında olmak istediğin sene 10 dersek şu anda sen kaçtasın? Ona ulaşmanı yani on numaraya gelmeni engelleyen şeyler neler? Peki on numaraya yaklaşmak için neler yapman gerekiyor? Sahip olduğun özelliklerden hangileri seni olmak istediğin sene yaklaştırabilir? Yani on numaraya yaklaştırabilir. Peki sahip olduğun özelliklerden hangileri seni on numaradan geri çeker, uzaklaştırır? 10 numaraya yaklaşmak için yani olmak istediğin sen olmak için şu anda yaptığın neleri yapmamalısın? Peki 10 numaraya yaklaşmak için şu anda yapmadığın neleri yapmalısın? Değiştirmek ya da geliştirmek istediğin bir takım kişisel nitelikler neler? Peki değişime hangisinden başlamak en hızlı ve en kolay olanı olurdu? Değişim için hangi eylemlerde bulunman gerekir? Somut adımları neler olurdu? Peki bunu bir hedef cümlesi olarak yazsam ne yazardın? Hedef cümlesi yazmak konusunda desteğe ihtiyacın varsa hedeflerle ilgili videomu izleyebilirsin. Diyelim ki hedefini yazdın. Bu yazdığın hedef gerçekçi mi? Ulaşılabilir mi? Şöyle bir bakınca yok hayır dediğini varsayıyorum. Bu durumda eğer böyle dediysen bu yazdığın hedefi daha gerçekçi ve ulaşılabilir bir şekilde yazman gerekseydi nasıl yazardın? Peki bu hedefe ne zaman ulaşmayı planlıyorsun? Hedefe ulaşma tarihimiz ne olacak? Bu hedefe ulaşmak için günlük, haftalık ve aylık olarak atman gereken adımlar neler? Hedefine doğru ilerlerken karşılaşman olası engeller neler? Neler seni bu yolda zorlayabilir? Peki seni zorlayacak bu olası engellerle ilgili nasıl önlemler alınabilir? Efendim bu soru işi hoşunuza gittiyse eğer özellikle zorlu zamanlarda kendimize soracağımız ve bize farkındalık yaratıp bu zorlu zamanları daha kolay aşmamızı sağlayacak bir takım soruları paylaştığım şu videomu izlemeyi unutmayın. Videoyu yine açıklama kısmına ve yoruma ekleyeceğim. Kişisel gelişim ve psikoloji ilgi alanınız ise doğru kanaldasınız. Bu kanalda her hafta iki tane Yepyeni video yüklüyoruz kişisel gelişim ve psikolojik konularında. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğenerek ve yorum yazarak bize destek olursanız seviniriz.